Azıcık yakınlaşalım öyle atlayalım.
İstediğin gibi yap abi. Niye bu kadar geriden geldi ya? Allah Allah.
Bilal seni kaldırdığımda ben.
Hı.
Canın full müydü senin? Fullendi mi?
Yok abi. Full falan yok. Normal kaldım.
Hayır.
Normal kaldırmadaki gibi.
Seni kaldırdım ya. Ha, canın yok yani.
Yok yok. Hatta alttaki bar da şeydeydi. %10'daydı. Beyaz bar var ya.
Tamam. Tamam. Anladım.
Normal bir botçuk geldi.
Engaging the enemy. Enemy down.
First blood.
Evet. Ne diyorduk?
First class yap. Adam mı yok ya?
Ama burada bir tane daha var. Ben duydum gibi. Evet. Ses var. Nerede o ses? TR Hunter geldi şimdi.
Chip terminal is almost ready.
Güzel. Devam ediyoruz sayın seyirciler. Bir ayak sesi daha.
Canım sen de hepsi de sana geliyor.
The safe zone is collapsing.
Bu ne ya?
Seviyorlar bunu.
Güzel. Azeri boy. Canım güçlendirme. Oha, sen gitmişsin bile, böyle olmaz ki ama yani.
The airdrop is coming.
The airdrop is coming.
Ben giderim, sen geldin ya işte.
Biz köpek gibi geliriz, köpek gibi gideriz.
Skill chip ready for upgrade.
Engaging the enemies. Enemy down.
Airdrop has been delivered.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Tamam, bir dakika. Tamam. Devam ki. Ara şey var. Evde bot var herhalde.
Enemies have been here.
Şimdi buraya adam gelebilir.
Gelsin.
The airdrop is coming.
Hala gelmemiş. Devam ki. Evet efendim.
Hadi gari at.
Görüyorsunuz.
Attı.
Anlatmaya gerek yok.
Airdrop has been delivered.
İnin atla atla inin.
Tamam biliyorum biliyorum. Drop gelsin ineceğim. Çünkü burada yükseltmeyi açmışlar.
Aa, şuradan bir adam geliyor azıcık
Enemy at
Suya düşmeyelim.
beyaz.
range. Enemy down. Engaging the enemy.
Üh, çok vurdum be.
Ha.
Enemy eliminated.
Adam var ya kanguru, kanguru gibi atlaydı.
Gel. Bin.
Tamam sen in, ben şey yapacağım, bir bakayım oraya adamı var mı? Adam kanguru gibi atlaya atlaya geliydi ya. Tüh. Bugün ağır makineler işte. Git abileri yol boyunca git o adamın şeyine bakalım. Hı.
Şey yokmuş ya.
Neyse yapacak bir şey yok.
Roket almış ama. Oo, TR Hunter.
The airdrop is coming.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ben de tanımayırım. Tanışabiliriz istersen.
İçeride mi dışarıda mı?
Randevu, randevu ayarlayayım mı?
Açıldı.
Evet, açıldı.
Şimdi açıldı.
Evet. Bas bas bas.
Danıyorum.
Bas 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 bas. Adam görmeyelim ama biraz.
Baba burada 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 burada.
Be careful. Poltergeist.
İnseydik. Aa, solda solda solda. Abim eline sağlık. Adamsın.
Gençler, sizin de elinize sağlık.
Eyvallah babam. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Sağ olasın.
Neyse ben lokus ateşimi aldım. <laughs>
Ha burada burada da var.
Ama benimkisi drop'tan alınmış lokus ateşi. Yapılmış yani.
Ha iyi tamam o zaman.
Ay, yani arkadaş
Drop'a gelmiyorsun yani.
Engaging the enemies.
yok. Görüyorsun değil mi? Soldaki yazılanları okuyorsun değil mi?
Sen de onlu öldürme serisi mi dedin?
Chip terminal is almost ready.
Yani olabilir.
La bende daha bir tane leş var ya.
Ya işte ne yapacağız? Çayımdan bir yudum alayım bari. Hı. Ya vuruldum.
Adam var.
Arkadaş arkada benim diye ilk beni vuruyorlar ya. Üstte üstte adam üstte çatıda.
Holographic decoys released. The safe zone is collapsing.
Çatıda. Uuu. Teravund. Oha ne ara bitirdi la beni.
You can still return to the battle.
Vurun abi. Hadi. Mehmet abi. Vur şunu. Vur basay.
Ulan çıkmıyor çıkmıyor.
La orada şey vardı, oradan çıktı ha. Sen bir arkadaş adam dikkat et dikkat et, atlayacak üstüne, dikkat et. Sen zırhın yok, zırh var.
Keşke atlasa ya.
Teammate has scanned your dog tag.
Zırhın yok, zırhın yok. Bas bas bas.
Wait for the revive flight.
Arkadaş direkt aa orada bak, orada. Orada. <laughs> Bomba yok biz. Yapmış bana bir bomba.
Airdrop incoming.
Bak köşede köşede.
Biliyorum gördüm dur.
Ha itti. Aa, hala orada. Ya sen var ya sen adamsın ya.
Airdrop has been delivered.
Üçkağıtçı saklanı.
Ulan sen de açık şey aldım ama.
Açık mı? Dur bakayım, kesin kılçıklarım kaldı orada.
Ya bir zırh mıhır almış olabilir.
Ha, kılçıklarım kaldı da.
Yok hiçbir şeyini almadım ya.
Skill chip ready for upgrade.
Aa Doğukan 76 var.
Ha, o demeyecek vardı zaten. Neredesin abi? Dur bakayım. Ha, bunda ne varmış?
Orada.
Geliyor geliyor adam geliyor. Adam aşağıda
Aa
Holographic decoy
geliyor.
motor geliyor.
released.
Hı hı. Gördüm hadi hadi.
Engaging the enemies.
Hadi hadi ne yanına geldi adam, niye vurmayasın? <laughs>
Vurdum vurdum sen.
Solda. Solda. Git git git. Onu az sonra yakalayacağız. Git.
Enemy vehicle is nearly done for.
Ah, he kanka sizsiniz ya. Tamam. Biz bu Azeri boyu vurduyduk demeyecek.
Airdrop has been delivered.
Kaldırmışlar adamı.
Tamam işte adamı kaldırmış.
Bak sen bak.
Hmm.
Bak sen bak. Bak sen üçkağıtçılara bak. Bunlar bizi tanımıyor ha.
Ama bak OTC'nin var ya arkadaşı gelip onu kaldırmış olabilir ha. O bayıldı ölmedi.
Olsun.
Enemy down.
Alan bizimle eğlenir ha. Ses duydum. Bu arada o OTC'yi biz vurana kadar hiç ismini duymadıydık. Görmedim ben şeyde. Sen gördün mü?
Hmm. Yo görmedik.
Abi ileride bir savaş.
Gel zırh salayım sana biraz.
Tamam sen motor al da gel. Motor al da gel.
Chip terminal is almost ready.
Ben koşarım.
Ula 10 tane adam vurdum daha doymadım mı ya?
Down to the last 5 teams.
Biraz daha vursam iyiydi. Abi adamı sanki biz demeyecek ki oyunda vurduyduk gene. Yoksa bu oyunda mı vurduyduk?
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Azıcık şuradan
Airdrop has been delivered.
arttırmış şarjör alayım.
Arkadaş ben de arttırdım bir şeyler alayım diyorum ama hiçbir şey yok. Bu nedir ya?
Zırh alsana sen. Zırhın yok mu senin?
Yok. Ben yetim ben ezük.
Al.
Kür bana bir tane zırh da. Ardından bir adam gidiyor.
Verdim işte. Arkanda. Tamam ben vuruverdim.
Oha!
Sen zırhını al.
Ha. Saattir atarım adama. Dedi ben vuruverdim. Tabii vuruverirsin. Mermi yanında rüzgarı geçti öldü adam.
<laughs>
Only 2 teams left, getting close to victory.
Bütün zırhlarımı kırdılar ya. Daha zırh mı basmayacağım arkadaş. Bu nedir? Ben basarım onlar kırar ya. Aha. Adamlar geliyor. Soldan geliyor bir tanesi. He böyle.
Tamam aldım ben.